Beyler, güvenliği geçemiyorum. Onu öldürmemiz gerekiyor.
Be- bekle, neden onu öldürelim ki? Hiçbir şey yapmadı.
Geceyi geçip duruyor. Onu öldürmemiz gerekiyor.
Hadi onu öldürelim.
Aa.
Kaça lan.
Öyle zordur. Aa. Aa.
Anam. Anam yanıyorum. Anam yanıyorum.
Yav. Bak bunu istiyorsun değil mi?
Öldün.
Sıkıştım. Ne dedin sen?
No. Hadi hadi işte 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 işte. O hemen alırım onu. Ne yapıyorsun lan öyle? Hayırdır? Oo, alacağım herkesi. Al, lan.
Aman Allah'ım. Ne oluyor?
Neden öldüm açıkla lan.
Ee, bilmiyorum.
Ben kameradan bana yardım edebilirdin.
Nasıl edeceğim ben sana? Hayır.
Aa böyle.
Ben sıkıldım gençler. Dıdırıt.
Ben geldim.
Ne getirdin?
Selam bile vermedin.
Niye? Çünkü bende bir şey var.
Oh yeah.
Vaa!
Freddy, ben bunu yemiyorum.
Ya ses.
Ne? Neden yiyemiyorsun?
Bu tavuk ve bu bir kova tavuk. Bu nedenini açıklıyor.
Çok mantıksız konuşuyorsun şu an Chica. Bak herkes yemeye çalışıyor ve herkes de yiyor. Çok memnun herkes hayatından. Dokanma ona. Şşş.
Sen kimsin lan? Nasılsın? İyi misin? Üşüyor musun?
<laughs> Ne haber güzelim? Freddy. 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 Tamam Bonnie, ne var?
Bak oğlum robot ben bunları yemiyorum, tamam mı? Neden şimdi herkes bundan memnun açıklıyor muyum?
Eee herkes nerede? Galiba ikimiz kaldık. Sen altın ayıcık olmalısın.
Yemen oğlum. Ee, kız arkadaşım şu nerede? Siz gördünüz mü? Görmediniz mi? Hmm, nerede? Ha buldum. Şuradasın. Seni çok özledim. Seni gerçekten çok özledim. Seni çok çok özledim. Bu ne lan?
Ye onu. Yesene, ne bekliyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Ne?
Ne diyorsun lan sen?
Kes lan bebe.
Heh. Gel oğlum.
Lan. Yemiyorum, ne oluyor lan? Hayır bu, bu hayat ne ya? La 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 la. Ne kadar havalıyım değil mi lan küçük şey?
Canım yanıyor. Bırak beni. He, ne işi var lan bunun burada?
Lan oğlum sıkıştım beyler, yardım edin. Oğlum bu neyin kafası lan?
<laughs>
Gel.
Vurmak yasak.